Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel farklı bir salata yapacağız. Genellikle normalde hani cacık tarzı yaptığımız bu salatanın biraz farklısı olacak. Bir adet şöyle büyük boy e, salata kullanacağız. Dilim dilim olarak ben kullanacağım ama küçük boysa sizinkinde arkadaşlar üç adet de orta boy veya üç adet minik boy salata da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı mayonez, yine aynı şekilde bir yemek kaşığı sirke, sıvı yağ, pul biber, biraz tuz, yoğurt ve bir adet de soğan. İsterseniz arkadaşlar kırmızı soğan da kullanabilirsiniz ama normal soğan, beyaz soğan da güzel oluyor. İçerisine yapıp karıştırabileceğiniz bir çok güzel salata. Farklı salata sunumlarını seven arkadaşım varsa bunu mutlaka denemeyin. Önce şunları hemen kenara alıyorum. Hemen servis yapacağım tabağıma alıyorum. Salatamı güzelce dış kabuklarını iyice bir temizliyoruz. İyice bütün etrafındaki kabuklarını güzel bir şekilde temizliyoruz. Kabuklu yapmayalım. Bunda arkadaşlar kabuklu salata iyi olmuyor. Mutlaka dış kabuklarını temizliyoruz. Şu kısmını aldıktan sonra şöyle kenara alayım bunları. Şimdi tabağımın içerisine orta kalınlıkta, şudur kalınlığımız, ne ince ne kalın olmak üzere orta kalınlıkta kesiyoruz. Yuvarlak yuvarlak. Eğer salatalarınız büyükse ortadan ikiye de ayırabilirsiniz. Sonra şöyle biraz sona doğru benim hemen size göstereceğim. Salatanın kısmı biraz büyüyor. O yüzden bunu ortadan ikiye ayıracağım. Çünkü kaşıkta tam rahat gelsin diye. Güzelce sonuna kadar bir salatamı doğruyorum. Kalan son kısmı da kendim incelterek yaptıktan sonra soğan kısmına geliyorum. Hemen soğanın ise yarı kısmını kullanacağım. Fazla soğan yemeyi sevmeyen arkadaşım varsa benim gibi. O yüzden yarım soğan kullanabilirsiniz. Bunun içerisine sarımsak da ekleniyor ama arkadaşlar ben sarımsağı <laughs> günlük hayatta gündüz özellikle kullanmayı tercih etmiyorum. O yüzden sarımsak da ekleyebilirsiniz. İkiye ayırdığım soğanımı da ince ince doğruyoruz. Hemen kalınlığını göstereyim. Şudur kalınlığımız. Hafif incelterek, zaten üzerine tuz ekleyeceğimizden çabuk yumuşar soğan, iri de doğrasanız. Şöyle güzelce doğradıktan sonra ellerimi temizleyeyim. Hemen devam edelim.
Biraz tuzumu alacağım hemen. Yarım çay kaşığın ucu kadar şöyle çok az bir şey olacak şekilde tuzumu ekledim. Hemen yemek kaşığımı alıyorum. Bir yemek kaşığı sirke. Ben elma sirkesi kullanıyorum ama istediğiniz herhangi bir sirkeyi de kullanabilirsiniz. Üzerine ekliyorum. Sıvı yağım arkadaşlar salatanın tüm etrafına gelecek şekilde belli bir ölçüsü yok ama bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Aynı şekilde şimdi mayonezimi ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı olacak kadar. Tabii mayonez gelirse. <laughs> Bir yemek kaşığı da mayonezimi ekliyorum. Üzerine şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Hemen alabilirsem pul biberimi ekliyorum. Pul biberi göz kararı arkadaşlar. Baharatlar kendi istediğiniz gibi. Karabiber de ekleyebilirsiniz ama pul biberle ben karabiberi aynı anda kullanmıyorum. Çünkü bayağı <laughs> acı oluyor. Karabiber de ekleyebilirsiniz. Son olarak yoğurdumuzu ekleyip karıştıracağız. dört yemek kaşığı da yoğurdumu ekliyorum. Sonra salatanıza göre karıştırdıkça zaten ölçüsünü kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Soğan, sirke, mayonez hepsi bir anda karışsın diye biraz çevire çevire salatamızın tüm etrafını geçecek şekilde karışımımızı sağlıyoruz. Ve böylece hazırlanmış oldu. Son olarak da üstüne hafif şöyle görsel olsun diye kekik ekleyeceğim ve kekiğin kokusu da çok güzel. Şöyle üzerine pütür bir şekilde bırakıyorum.
Ve biraz da kuru nane. Nane ile kekiğin kokusunu ben çok seviyorum. Salatalarda da böyle hoş güzel bir koku veriyor. Son olarak bunu da süslemede kullanıyoruz. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle siz isterseniz de çok güzel cacığa benzer ama cacık değil arkadaşlar. Soğanlı salatanın uyumu olan güzel bir salata sunumu siz de hazırlayabilirsiniz. Pratik, rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir sunumluk. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.